Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft 1.8 güncellemeleri ve Minecraft 1.9 bug'larını ya da oyun hatalarını sizler için derledim. İyi seyirler. Minecraft'ta Game Mode 0'dayken yüksek bir yerden aşağı düşerken oyundan çıkıp tekrar girersek ölmüyoruz. Hemen izleyelim. Hayır hayır hayır, hop. Şimdi oyundan çıktım ve tekrar oyuna girdiğim zaman kaldığım yerden devam ediyorum. Minecraft'ta etrafımızda düşmanlarımız varken ve oyunun zorluk modu zordayken portalın içinden geçip Nether'e gider ve orada oyunu barışçıla alırsak ve dünyaya geri dönersek tabii ki de hiçbir düşmanımız olmayacak. Ama şöyle bir sorun var. Oyunu tekrar zora aldığımızda artık etrafa hiçbir düşman koyamıyor olacağız. Hadi oluş. Hiçbiri oluşmuyor gördüğünüz gibi. Minecraft'ta bloklar arasında bir yatağımız varsa yatmaya çalıştığımızda tabii ki yataktan düşeceğiz. Bu da oyunun bir başka bug'ı. Sürekli yataktan gördüğünüz gibi düşüyorum. Minecraft 1.8'deki başka bir bug'a bakacak olursak tabii ki de Nether'in üstüne çıkmak. Bunu yapmak için merdivenimizi koyuyoruz ve Ender incisini atar atmaz space'e basıyoruz. Tabii ki atamıyorum şu anda. Game modumu güncelledim. Gördüğünüz gibi hop sıkıştım. Evet, şu an kurtuldum. Hayır hayır hayır, ölmek istemiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi burada da bir sürü mantar var. Bunları alıp yiyecek yetiştirebilirsiniz. Başka şeyler yapabilirsiniz. Bayağı eğlenebilirsiniz. Minecraft 1.8'deki başka bir hataya bakacak olursak biliyorsunuz ki tavuklar Nilüfer'in üstünden rahatlıkla geçebilir. Ama yavruları için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Gördüğünüz gibi Nilüfer'in üstünden geçerken de kendini uçarak, yani suyun içine düşmemeye çalışırcasına kanatlarını çırpıyor. Ender incisiyle her yere kendimizi ışınlayabilirken büyük bir sorun var ki portalın içine kendimizi ışınlayamıyoruz. Hadi portaldan geçmek istiyorum ama. Maalesef ki bu imkansız ama başka bir yere istiyorsanız tabii ki kendinizi ışınlayabilirsiniz. Hepimiz biliyoruz ki Minecraft'ta örsün içinden geçemeyiz. Ama örsün içinden geçmenin tabii ki yine bir yolu var. Bunu da bug sayesinde yapıyoruz yine. Örslerin ikisini üst üste koyduk. Bir tane örsü Biraz daha şunu uzatırsak daha iyi olur. Örsü tam olarak buraya koyacağız. Şöyle koyalım. Ve şimdi buna doğru bakarken geçmeye çalışırsak içinden rahatlıkla geçeceğiz. Ama eğer ona bakmazsak geçemiyorum gördüğünüz gibi. Şu an sola doğru basıyorum ve geçemiyorum. Ama ona doğru baktığım zaman hop içinden geçeceğim. Biraz zor oluyor bazen ama. Hadi. Hadi oğlum. Bozuldun mu? Hop. Hop. Şu an geçemiyorum yine içinden. Rahatlıkla düşmanlarınızı kandırabileceğiniz tabii bir kapı tarzı bu. Yalnız benim gibi içinizden şu anda geçemezsiniz. Düşmanlarınız sizi yakalayıp tabii ki öldürebilir. Örsün içine girdim şu anda. İnanılmaz. Örsün içindeyim, yemin ediyorum. Ender incisiyle tabii ki bu kadar büyük bir bloğun içinden geçmem imkansız ama tırmanarak geçebilirim. Bunu yapmak için de ilk olarak Ender incisini atarken CTRL'ye basılı tutacağım. Birazcık tırmanmış olacağım. Daha sonra yukarı çıkmak için W'ye de basılı tutacağım. Aynı zamanda space yapacağım. Çok zor değil. Yaparken zaten rahatlıkla anlayacağınızı düşünüyorum. İlk olarak geldim. Ender incisini attım. CTRL'ye basılı tuttum. Şimdi W'ye basıyorum ve space yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi tırmandım. Gerçekten harika ve çok da kolay. Hop hop. Bayağı eğlenceli bir bug. Minecraft'ta artık çok klasikleşmiş bir bug'tan da bahsetmek istiyorum bilmeyen arkadaşlar için. Böyle çit koyduğumuzda, yani normal tahtadan çit koyduğumuzda Nether tuğlası çiti bir blok şeklinde buraya bırakırsak maalesef ki domuzlarımız buradan dışarıya çıkamıyor. Hop, nereye gittiniz zannediyorsun? Ama biz istediğimiz zaman içeri girip tekrardan dışarıya çıkabiliyoruz. Böylece rahatlıkla hayvanlarımızı yemleyip onların etlerini, sütlerini, her şeyini aldıktan sonra rahatlıkla hiçbir hayvanı dışarı çıkartmadan kendimiz çıkabiliyoruz. Minecraft 1.9'daki bug'lardan bir tanesi de maalesef ki ejderin ortaya yapılmış olan portala takılması. Gördüğünüz gibi buraya takılıyor ve buradan ayrılamıyor. Bu bug'ı oyunun çıkmasına yakınken düzeltileceğini düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.
Han Kanal herkesi güldürür. %100 garanti var. Orijinal espriler, hikayeler nereden gelir aklına? Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal.